15 Temmuz'da tankla, topla, F-16'larla teslim alamadıkları bu ülkeyi ekonomik sabotajlarla diz çöktürmeye çalışıyor. Bu oyun da yeni değil. Buna alışığız. Özellikle son 3 yıldır ekonomik kriz kozunu farklı kılıflar altında sürekli tedavüle sokmaya çalışıyorlar. Bakın bu kez borsa, döviz, faiz, bütün bu manipülasyonlar üzerinden bunu başarmaya çalışıyorlar. Maalesef basireti bağlı kimi iş adamları, dernekleri de bu sürece alenen destek oluyorlar. 28 Şubat dahil bu milletin iradesine yönelik bütün vesayet girişimlerinde ilk sırada saf tutmuş bir yapıdan başka türlü hareket etmesini beklemek elbette aşırı iyimserlik olur. Gelin bu parayı milli paramıza çevirelim. Milli değerlerimize sahip çıkacağız ya. Dem bu dem. Zaman bu zaman. Gelin şu anda dolarınızı, avronuzu TL'ye çevirin. Bizi yıkmak, bizi mahkum etmek isteyenlere karşı yastığımın altında varsa bu para, hemen bunu TL'ye çevirmeliyim. Efendim zarar edersek ne olur? Bak, bu millidir, bunda bereket vardır. Bundan zarar etmezsin, merak etme. Sayın Putin'e şunu teklif ettim. Dedim ki artık alışverişimizi biz yerli parayla yapalım. Ben sizden ne alıyorsam sana Rus rublesiyle ödemesini yapayım. Sen de benden ne alıyorsan Türk lirasıyla bana ödemeni yap. Aynı şeyi Çin'e teklif ettim. Aynı şeyi İran'a teklif ettim. Ve makul kaldık. Makul karşılandı. Faiz meselesini çözmemiz gerekiyor. Yalnızlığımı biliyorum. Ama mücadelemi sürdüreceğim. Kararlıyım. Çünkü faizi önemli bir sömürü aracı olarak görüyorum. Faizi emperyalist mantığın en önemli sömürü araçlarından biri olarak görüyorum. Ve faizi yatırımcıyı köşeye sıkıştırma aracı olarak görüyorum.